Jin Official isimli arkadaş Jhin oynuyor. Ne kadar güzel. Bir de normal game. Oha! Çok zor be. Güzel flash. O W niye flash attı bilmiyorum ama güzel flash aldık. Jinx'in early'si zayıf ya. Birazcık toparlanmam lazım. Yemesem iyiydi mesela. Smite attı. Kanka o kill'i ben alsaydım nasıl olurdu? Ne olur ne olmaz bariyerimizi bastık. Bir barikat alır mıyız? Ultilik bir yer var mı Dodo?
Çok da yok. Ligde de yok.
Gayet güzeliz bence. 10 numara 5 yıldız kral. Blitz çekecek ya. Ondan çekiniyorum. Çok güzel be. Ultiyi erken atmışım. Lulu çok iyi support diyorsun biliyor musun? Gitmeyelim kanka. Eyvah.
Dönelim. Alev ejderi yapıyor olabilirler mi peki?
Yo yo, hepsi topta.
Canları ne durumda Dodo?
Bayağı düşük. Bak Diana'yı gördün. Önümde. Yani, oha, üçü de 10 can ya.
Oo! Lan iki tane çarpmadı mı?
Biri öldü. Yo.
Ah be. Ejder'e Kong'un gelmesi lazım. Diana falan bir de ittirmiş çünkü. Ne yapıyorsun kanka sen? Ah be! Kanka onu sen onu gel tahmin et. Adam gitmiş orada meyve yesin. Kill alama. Aha. Ölmüş olabilir miyim? Ah! Ah! <laughs> Ulan minyon öldürdü. Minyon. O büyük minyon öldürdü. Of. Ultiyi birazcık daha geç atsam daha fazla vururdum. Keserdim. Ultiyi erken attım. Nasıl bir maç oğlum ya? Darma duman oldu. Ben daha salmam ya Jinx'te maç. Bir de yanımda Lulu var düşün. Geldim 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 geldim. NT diyelim NT.
Lan adamı nereye çekti? NT diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. GG my boys. Hala orada fight dönüyor kral, artık yeter anlayın ya. Olmuyor işte ya. <gasps> Diana'nın cana bak, sol üstte gördün mü? Ulan onu da tutturdum ya. Onu da tutturduk kanka ya. Allah belanı vermesin. Adam beni tekrar yarattı lan. Bildiğin yoktan var etti adam beni. Tak! Allah'a emanet.
O kule altından da sayemde çık.
Ne yaptın sen kule altında? Hangi şampiyonsun ve ne yaptığını söylesene.
Diana'yım. Kuleyi tankladım.
Kuleyi nasıl tankladın ya?
Orada az önce.
Ne diyorsun?
Allah çarpsın tankladım.
<laughs> Allah çarpsın diyor ya. Oğlum Lulu çok güzel oynuyor ya. Lulu çok güzel oynadı yani.